Burası Eskişehir'in en güzel açık alanlarından biri.
Bugün ayrıca 19. evlilik yıl dönümümüz.
Sen bunu var ya şey yap en iyisi. Düğün kuşu. Valla düğün kuşu.
Düğün kuşu.
Aynen.
Evet bakalım ilk önce ben mi evleneceğim, Mehmet mi evlenecek? Ona göre yapacağız. <laughs> Ya kral ya. Eskisehirdugun.com'dan herkese merhabalar. Bugün 17 Ağustos saat 19. Hasbahçe İsa Bey'in oğlunun sünnet düğünündeyiz. Bugün burası çok güzel süslenmiş. İçeride çok güzel çekimler olacak. Böyle geliyoruz, giriyoruz. Hiç düşünür müydünüz kendi çocuğunun sünnet düğünü kendi salonunuza yapacağınızı?
Tabii. <laughs> Her zaman düşünüyordum ama inanın hani kendi düğününü bu kadar zor yapabileceğim aklıma gelmezdi yani.
Ama böyle profesyonellere bırakınca işler zaten yürüyor.
Evet, her şey yolunda, hiçbir sıkıntımız yok ama tabii heyecanlıymış. Herkes hani yüzlerce düğün yapıyorum yılda ama kendi düğününü yapmak bir başka. Bunun heyecanı <laughs> başka bir heyecan.
Başka bir heyecan. Evet.
Evet.
Bunu yaşamak lazım, evet.
Sizin heyecanlı durumunuzu alalım.
Ben İsa'ya göre daha sakinim herhalde.
Evet.
Aslında tam tersi olur. Genelde hanımlar heyecanlı, beyefendiler.
Ama ben daha sakin yapılı bir insanım herhalde. Ben daha sakinim. O daha heyecanlı.
Evet. Bizim bugün ayrıca 19. evlilik yıl dönümümüz. Biz 19 yıl önce bugün evlendik. Tek eşimin hayali vardı açık havada düğün yapmak ama 19 yıl önce Eskişehir'de böyle bir mekan yoktu. Bizim de hayalimizdi. Onun için <laughs> açık hava ilk tercihimiz olurdu.
Evet, zaten sünnetini daha önceden oldu sanırım.
Evet.
Bu arada yıldönümümüz kutlu olsun. Allah daha uzun uzun ömürler, birliktelikler versin. Biz bugün çekimleri yapacağız. Zaten ekip, personel yeterince deneyimli. Onlarla da gezeceğiz. Yemekli bir menü oluşturdunuz. Bugün eğlenecek o zaman. Personel sadece çalışmayacak.
Tabii tabii.
Tabii.
Hep beraber. Hep beraber eğleneceğiz.
Bugün yani sadece çalışmıyoruz. Hem çalışacağız hem eğleneceğiz.
O zaman saat sınırlaması da yok.
Yok, evet.
Bir polis, karakoldan jandarma mandarma gelmezse sabaha kadar eğleneceğiz burada.
Aynen. Sabaha kadar bizim mekan.
Tamam, o zaman misafirleri karşılamak için sizi baş başa bırakıyoruz. Buradan hemen kamerayı buraya çeviriyoruz. Bu beyefendi de yeni evlendi. Çok çok olmadı aslında.
Bir sene olacak ya.
Bir sene oldu, daha taze evli. Cicim ayları bitti mi?
Bitti bitti, çocuk geliyor.
Aa, Allah bağışlasın. Kız erkek?
Kızımız olacak.
İnşallah. Kızın adı ne olacak inşallah?
Eylül koyacağız.
Eylül. Eylül'de mi doğacak?
Hayır. Benim doğum tarihim.
<laughs> Şimdi Serkan buranın sorumlusu, müdürü, şefi, bütün işi yapan, işi yöneten Serkan. Bugün patron düğün yapıyorsun.
Değerli patronumuz İsa abimizin düğününü yapacağız bugün inşallah. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Elimizden geldiğince senenin değil Bu Hasbahçe tarihinin en iyi düğününü yapmaya çalıştık.
Şimdi Serkan öyle dersen bu zamana kadar yaptığın düğüncüler der ki bunlar adam kayırıyorlar.
Abi, şimdi biz her müşterimize ilk düğünmüş gibi ayrı bir heyecanla, özenle hazırlanıyoruz zaten. Ama bugün biz bizeyiz. Saat sınırlamamız yok. Hem eğleneceğiz, hem düğün yapacağız, hem görevimizi yerine getireceğiz.
Kaç kişi gelecek tahmini var mı?
Tahmini beklentimiz 600 kişi.
600 kişilik bir düzen oluşturuldu. Personel de zaten jilet gibi.
Evet. Yani zaten geçen sene de geldiğinden biliyorsun abi. Biz personelde önemli olan yani işi öğrenip işi bilip bilmemesi değil. Karakteri, konuşması, diksiyonu, kılık kıyafeti. Yani bu işi 30 yaşından sonra da öğrenebilirsin. 18 yaşında da öğrenebilirsin. Önemli olan diksiyon, kılık, kıyafet, hareket ve karakter bizim için önce gelir.
Şebnem Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bugün kim çağırdı sizi? Nereye geldiniz?
Bugün Hasbahçe'deyiz. Değerli arkadaşım Sezer yaklaşık 2 hafta önce aradı. Güzel bir organizasyon olduğunu ve benim sahne almamı istediklerini söylediler. Biz de seve seve geldik arkadaşlarımla beraber.
Evet, zaten müzisyen arkadaşlara gideceğiz. Onlar da Eskişehir'in en iyilerinden. Bugün repertuarda neler var?
Bugün ağırlıklı pop yapacağız istek üzerine. Güzel şarkılarla buluşacağız inşallah.
Bu arkadaşı sanatçıların, müzisyenlerin hepsi tanır. Nasılsın kardeşim, iyisin?
Sen nasılsın abi?
Perküsyon deyince, ritim deyince onlar geliyor. Aslında evet, sanatçılar bu işi yapıyor ama arkasında da müzisyen abilerimiz, kardeşlerimiz var. Nasıl gidiyor bu sezon?
Şükür güzel gidiyor, Allah'a şükür yani kazanıyoruz. Kazanıyoruz, yoruluyoruz. Sosyal aktivitemiz yok sadece. Tek problem bu.
Ya yazları çalışıp kışları yemeye çalışıyoruz.
Aslında kışları da yemiyoruz, kışları da çalışıyoruz. Keşke öyle bir şey olsa, yazları çalışıp kışları yesek. Kışları da çalışıyoruz tam tersine yani.
Ya genelde hani yaz sezonu, düğün sezonu.
Yaz sezonu evet, ya yaz sezonu, düğün sezonu evet kesinlikle yani hızlı bir dönemde. Aslında geçen sene daha hızlıydı. Bu sene biraz daha yavaş gibi geldi bana yani.
Ya şeyden olabilir mi? Pandemide bir sıkışmışlık vardı.
Evet, insanlar o dönem evet pandemide sıkıştık olduğu için hepsi birden yaptı. Bu sene biraz daha geride kaldı düğünler.
Peki siz kendinizi nasıl geliştiriyorsunuz? Şebnem Hanım'ı sadece şarkıyla ezberlediniz. Başka bir sanatçı denk geldi diyelim.
Mutlaka başka bir sanatçı denk geldiği zaman bir iki gün önceden repertuarını yolluyor zaten bize. Görüyoruz yani telefonlarımızda. Öyle çalışmadan çıkmıyoruz direkt. Bir gün öncesinden iki gün öncesinden bize playlist geliyor yani.
Peki Şebnem Hanım yoruyor mu size? Zor biri mi?
Yok, bizim için en kolay o. Evet. Çünkü yıllardır çalıştığımız için repertuarını da biliyoruz, zorluk çekmiyoruz. Hani şarkı ekleyeceği zaman o da bir iki gün önceden haber veriyor. Biz de ona göre <laughs> bakıp dinliyoruz yani.
Evet. Evet geldik. Burada Sezer var. Sezer Has Plaza'nın müdürü, Has Bahçe'nin de müdürü. Herkesin müdürü, patronu. Sezer çok şık olmuş kardeşim.
Teşekkür ederim abi, sen de öylesin. Hoş geldiniz bu arada.
Şimdi patron düğünü yapıyorsun. Herkesin düğününü yaptın. Kendi düğünü de yaptın. Serkan'ın düğünü de yaptın. Şimdi patron düğünü yapıyorsun. Ne düşünüyorsun?
Abi şu an yani bizim işimiz bu ama bugün tamamen sanki bu sektörle çok bağlantısı olmayan bir düğünmüş gibi geliyor. Yani tabii çok heyecanlıyız. Bizim için hani her düğün aynı modda ilerliyor ama bu düğün için çok hazırlandık. Yani kendi düğünümüz gibi olduğu için biraz hep böyle acaba bir eksik olacak mı, bir sıkıntı olacak mı diye düşünerek geldik ama her şeyi hazırladık. Bütün ekip, bütün arkadaşlarım biz bu düğüne hazırız.
Şimdi Sezer aynı zamanda da müzisyen, ses sanatçısı. Burada Şebnem Hanım'la da irtibata geçmiş, onu da çağırmış. Bugün senden de bir sahne, bir performans alacak mıyız?
Bugün abi alacağız. Benim kendi orkestram bugün 8.30'da sahneye başlayacak. 9-9.30 gibi de ben gireceğim inşallah müziğe.
Bu işin sonu nasıl bitecek? Ben bitmeyecek gibi geliyorum. Saatte bir sıkıntı olmayacak gibi.
Yani sabaha kadar buradayız. 12'den sonra after var. En son sizin galadaki gibi halaya dönecek bu iş. Bana öyle geliyor sanki.
Her şey öyle oluyor zaten. Biz seni gene rahatsız edeceğiz. Sık sık mikrofonu uzatacağız. Geliyoruz. Eskişehir'in en iyi fotoğrafçılarından burada Ahmet Bey var. Foto imajın sahiplerinden Ahmet abi yıllardır bu sektörde. Dış çekimler olsun, düğün çekimleri olsun birçok çekimleri yapıyor. Ahmet abi nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Gördüm, çok iyi oldu.
Şimdi patron düğündeyiz.
Evet, bugün yani çok yoğun bir gün geçiyor. Yorucu ama biz o kadar da zevkli bir gün olacağına eminim.
Bugün hem çalışacağız hem eğleneceğiz mi?
Bugün eğleneceğiz ve en iyi işimizi yapacağız. Elimizden gelen en iyisini.
Şimdi sen en iyi işini yapıyorum dersen diğer müşteriler alınabilir. Herkese eşit yapıyorum de bari.
Ya herkese eşit tabii ki bütün müşterilerimiz bizim için özel ama bugünün ayrıca bir özelliği var. Senelerdir çalıştığımız bir insanın oğlunun sünnet düğününü yapacağız. İsa Bey'in. Bu konuda da İsa Bey'e en iyisini vermeye çalışacağız. Tabii ki bütün müşterimize en iyisini veriyoruz. Bugün daha çok çalışacağız, daha yoğun olacağız.
Gel. Evet efendim, hoş geldiniz. Hangi taraftansınız? İsa Bey tarafı mı, diğer taraf mı?
Ergül tarafından ama ikisi de komşumuz.
İkisi de biri oğlum, biri kızım.
Siz komşuları mısınız?
Evet.
Tamam.
Emir'in komşu annesiyim ben.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Emek'te.
Emek Mahallesi.
Emek Mahallesi. Aynı apartman.
Eskişehir'in en büyük mahallelerinden komşuları gelmiş.
Evet.
Nasıl ordörler, çerez falan güzelce hazırlanmış.
Çok güzel, çok güzel.
Her şey çok mükemmel.
Zaten İsa'nın salonu, İsa Bey'in salonu yani mükemmel.
Çok.
Herkes için aynı eşit şeyleri, ikramlıklar olsun, her şey ilgi, alaka. Güzel bir salon yani burası.
Var mı yakınlarda bir düğününüz oldu mu burada?
O kızımı evlendirdim burada.
Başka yere gitseydin.
Niye giderim başka yere?
Ne olacak canım? Belki daha ucuza vereceklerdi.
<laughs> Para hiç önemli değil.
Dostluk kazansın diyorsun.
Dostluk bir de
Zaten İsa Bey de gerekeni yapmış.
dostluk bir de şey önemli. Yani salonda yapılan hizmet önemli ki bütün hizmetleri ben bu salonda gördüm.
Evet, evet. Biz de zaten
Yani kişi ayırt etmeden tanıdık veya yabancı herkese eşit davranan birisi İsa Bey.
Eskişehirdugun.com olarak zaten beraber çalışıyoruz.
Güvendiğimiz için buradayız.
Aynen, aynen.
İşin arkasında duruyorlar. Çok güzel kokular da geliyor.
Herkese tavsiye ederim.
Bir bağır da Has bahçeye gelin falan.
Herkese tavsiye ederim. Has bahçe ayrı bir özelliği var ama Has Plaza da çok güzel. İki tarafta da yapabilirler.
Size afiyet olsun. Eğlenceler, iyi eğlenceler. Görüşürüz. Burada da yakışıklı bir kardeşimiz var, güzel bir ablamız var. Biz Eskisehirdugun.com İsa Bey'in düğününe davetli olarak geldik. Daha önce bu düğün salonuna geldiniz mi?
Benim nişanım burada yapıldı.
Ha.
Evet. Nişanımız burada oldu.
Diyelim ki Hasbahçe olmasaydı nereye tutardın?
Vallahi ne bileyim. Hiç araştırmadık. Ben de <laughs> sen şimdi biraz da yanlı olacak. Biz yeğeniyiz.
Ya işte ben de zor başladım, o yüzden zor devam ediyorum.
Yeğeniyiz.
Nasıl, indirim yaptı mı size?
Ya indirim akraba tabii ki de.
Para aldı mı? Ya arkadaş nasıl para alırsın sen öz yerinden ya? Öz yerinden para mı alınır?
Akrabası olduğumuz için biraz yardımda bulundu ama bizim de yok, hayır, bizim de çok sevdiğimiz bir mekan.
Ya buranın bir maliyeti var. Zaten o sana güzellik yapmıştır.
Baksana yani nerede var başka var böyle.
Evet.
Düğün salonlarına gidiyorsun, hep kapalı, hep basık, hep havasız. Ses bangır bangır. Ne kadar güzel açık hava, doğal yer.
Kontrol ediyoruz, soğuk. Biz eksileri görmemeye çalışıyoruz. Ablacığım düğünün istediğin gibi oldun burada.
Kesinlikle. Her şey istediğim gibi oldu, evet.
Beğendin mi?
Kesinlikle.
Açıp açıp izliyor mu?
Evet.
Genelde izlemiyorlar ya.
Yo, her misafir geldiğinde izliyorum zaten.
İyi maşallah.
Evet.
Siz ne kadar oldu?
11 ay.
11 ay daha yılda olmadı.
Daha yılda olmadı. Allah mutluluk versin. Sahnede de eğleneceksiniz herhalde. Tamam, iyi eğlenceler.
Sağ olun.
Görüşürüz. Abi sigara içmiyoruz, sağlığa zararlı. Selamünaleyküm. Mutfağa girdik. Abim ızgaracı. Patatesleri kızartıyor. Ustam adın ne?
Musa Yolcu.
Musa Usta kaç yıldır yapıyorsun?
50.
Musa Usta o zaman 52 yaşında.
Ne 52 yaş olur mu? 52 yaş olur mu?
Hop, pilavı da kızartmış. Bak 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 yemeklere bak. Bugün etin en iyisini mi yaptın?
Tabii ki, tabii ki. En güzelini yaptı. Buraya bak.
Güzel olmuş. Ver bakalım bir tane. Başkanım afiyet olsun. Hoş geldin. Tamam yemeğe devam et. Ben buraları kırparım.
Tamam, hayırlı olsun diyorum.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
EMKO başkanlığı nasıl gidiyor?
Gayet her şey güzel.
Bugün de İsa Bey'in düğününe geldiniz.
Evet, İsa Bey'in sünnetine geldik. O tek oğlu var zaten.
Düğünlere katılıyor musunuz?
Devamlı katılırım.
Her düğüne gidebiliyor musun?
%90'a katılırım.
Gidemediğin düğünlere ne yapıyorsun?
Çiçeğimi gönderiyorum, hediyemi gönderiyorum.
İlla ki bulunman gerekiyor değil mi? Başkan olmak zor.
Oğlanları gönderiyoruz. Ailede mutlaka dağılıyoruz.
Evet.
Kolay değil. Her hafta 4-5 tane düğün oluyor.
Evet ablamız.
Merhaba.
Eşiniz. Nasılsınız ablacığım, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz iyisiniz.
Nasıl salon ambiyans?
Güzel.
Yemekler, menü.
Güzel, harika.
Şu an güzel bir ortam var.
Var var, çok güzel.
Bugün eğlenelim o zaman ya.
Eğleneceğiz tabii ki.
Hazır mıyız? Evet, kimin yanına geldik? Biz sürekli onunla beraberiz zaten. Foto İmaj Nezih Bey'in yanındayız. Nezih Bey, Nezih abi nasılsın?
Sağ olun Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Bugün misafirsin.
Evet, bugün böyle oldu. Çok değerli abimiz İsa abimizin oğlu Emir'in sünnet düğünündeyiz. Bu ortama biz de şahit olmaya geldik. Çok güzel bir düğün oluyor. Siz de görmüşsünüzdür. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Kimlerle geldiniz?
Burada eşim var, ortağımızın eşleri var, çocukları var, ailecek buradayız. İsa abimizin yanındayız.
Yani şimdi bugün diyorsun ki iş de var ama bugün eğlenelim diyorsun.
Yani hem iş hem eğlence.
Şimdi böyle yoğun tempoda çalışıyorsun. Biz seni bir ara röportaja davet ettik. Kendi özel işlerinde oluyor. Yengen kızıyor falan dedin. Şimdi nasıl bu yoğunluğu nasıl kaldırıyorsun? Aileye nasıl vakit ayırıyorsun? Nasıl böyle boş anların oluyor? Sezon biliyorsun yoğun.
Evet. Yani bizde çok nadir anlarda boşluk oluyor. Da hafta içinde boşluk dediğim o da yani iki düğüne üç düğüne düşüyor. Boşluk dediğimizde o an. Yani en fazla bir kahvaltı vaktimiz oluyor evde çocuklarla vakit geçirmeye. Daha yeni yeni böyle düğünler azalmaya başladı. Eylül'den sonra işte biraz vakit ayırabiliriz. Onun haricinde yoğun tempo hem sahada hem dükkanda hem arka planda hem hazırlık sürecinde yoğun bir tempo gidiyor. Siz de biliyorsunuz zaten bunları.
Nasıl bu sezon sence?
Çok aşırı düğün var. Özellikle benim gördüğüm sünnetlerin devreye girmesiyle düğün sayısı çok yukarılara çıktı. Pandemiden sonra da insanlar biraz daha o korkuyu yendikten sonra düğünler de kalabalık olmaya başladı. Güzel bir sezon oldu diye görüyorum ben.
Şimdi foto imaj Bağlar'da. Diğer ortağı Ahmet Bey. Diğer ortağı neydi?
Ömer.
Ömer Bey var. Sadece salon çekimleri değil, dış çekimleri de yapıyorlar. Bayağı yoğunlar. Ekipmanları, personelleri, kendi yıllara vermiş olduğu bir hizmet kaliteleri var. Yoğunlar ama her işin de altından kalkıyorlar. Bugün de İsa Bey'in düğününde güzel bir sofrada eşini almış gelmiş. Aile ortamı. Güzelce eğleneceğiz.
Evet. Gayet güzel görünüyor ortamda dediğimiz gibi. Farklı bir hazırlık oldu diğer düğünlere göre. Siz de görmüşsünüzdür. Öğlen saatlerinden beri burada çalışıyoruz. Hem kendimiz hem ekibimiz. Güzel bir ortam oldu. Hem yayın olsun hem çekim açıları olsun. Bunun için uğraştık. Günler öncesinden planlama yapıldı bunlarla alakalı. Artık biraz daha kalitenin üstüne çıkılmasını istiyoruz biz de. Bu düğünde öyle oldu. Aslında düğün kendi düğünümüz. Bunun için de güzel. Devam ediyoruz. Size de iyi eğlenceler gelmişsiniz. Ayağınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok Eskişehir'in diğer düğün salonu işletmecilerinden Mehmet Çelik.
Nazar Boncuğu Düğün Salonu. Yıllardır o da hizmet ediyor. Mehmet Bey nasılsın?
Şükür bu İsa abinin bu mutlu gününe eşlik etmeye geldik. Düğün salona olan arkadaşlarla beraber, meslektaş olarak hepimiz beraber. Sizleri de burada görmek bize mutluluk yaşattı.
Şimdi Mehmet en genç işletmecilerinden, en şık giyinen, gece aleminin yıldızlarındandır. Sürekli güzel takılır.
Yakmaya çalışıyoruz mekanları.
Evet. Onun da çok güzel düğünler oluyor. Bu sezon nasıl geçiyor?
Şükür yani sizin desteklerinizle daha da güzel oluyor. Yani çok teşekkür ediyoruz. Sev Organizasyon, Eskişehir'de Düğün.com. Bunlar Eskişehir için çok önemli platformlar. Yani her zaman her eksiğimizde ne olursa olsun bütün desteklerini bizden esirgemeyen Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bugün düğün yok muydu?
Bugün düğün var ama yani İsa bizim çok sevdiğimiz meslektaşımız. Onu yalnız bırakmak bize yakışmazdı.
Evet.
Bugün hep beraberiz inşallah. Sizleri de gördük. Yani
Böyle saloncuların birlik beraberlik içinde olması, beraber olması çok iyi bir şey değil mi?
tabii tabii. Yani ben böyle günlerde birlik beraberliğimizi hatırlamamız gerekiyor.
Evet bakalım ilk önce ben mi evleneceğim, Mehmet mi evlenecek? Ona göre yapacağız.
Yani <laughs> ya kral ya.
Bakalım hangimiz daha önce evlenecek? Can Küçük. Bülent Çıraklı ile biz konuştuk. Yusuf sen geç geldin. Bugün geç geldin abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Can Küçük'ü Eskişehir değil. Artık bölge mi diyelim, ne diyelim?
Ne bileyim, öyle mi görünüyor?
Meşhur şarkıları var. Ya Emirdağ yöresinden de gidiyor, pop'tan da gidiyor. Kendi besteleri de var.
Allah razı olsun.
Salonlarda çıkıyor, biz Can abiyle sürekli iç içeyiz. Bülent abi olsun, Yusuf abi olsun. Birbirlerine abilik kardeşlik yapan iki büyük abimiz. Evet Can abi, sezon nasıl gidiyor onlara mikrofon vereceğim.
Allah sezonun sonuna geldik artık Ahmetciğim.
Biz mi geç geldik sana?
Gelmedin ki, geç geldin.
<laughs> Gelmedin daha. Buradan da doğru söylüyor. Çünkü hiç denk gelemedik. Ya Can abinin işi oluyor ya bizim işimiz oluyoruz. Ama biz şimdi farklı bir konseptle onu Hilton'la bir farklı bir program yapıyoruz.
Gönüller bir.
Ona davet edeceğiz.
İnşallah.
Sezonun bitmesi bizim işimize geliyor.
İnşallah, inşallah.
Nasıl gidiyor abi sezon?
Allah sezon işte yoğun. Yaz sezonu. Artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yani geçen sene göre biraz düşük olsa da Allah bereket versin.
Şimdi herkes öyle diyor ama şöyle bir şey var. Geçen sene pandemiden dolayı bir sıkışıklık vardı. Çok iş yaptığımızı zannettik. Bu sene pandemi kalktı, sezon yayıldı. Şey olamaz mı? Böyle Kasım'da Aralık'ta düğün devam etmiş olamaz mı?
Ya zaten biz salonda çalıştığımız için bizde sezon 3 aya sığmıyor. Yani 1 Ocak 31 Aralık'ı kapsayan bir sezon var bizde. Tabii ne olur ne biter bilmiyoruz ama tabii ki tahminimiz Eylül-Ekim gibi biraz daha işlerin daha yoğun geçeceğini tahmin ediyoruz.
Şimdi Can Küçük'ün yeni çalışmaları var mı? CD'den sonra.
Vallahi yılbaşından sonra inşallah başlayacağız. Bu sefer klipli geliyoruz inşallah.
O klip Eskişehir'de mi?
Tabii ki Eskişehir'de. Biz buranın çocuğuyuz. Buradan kazanıyoruz.
Gerekirse Emek Mahallesi'nde klip yakarız diyorsun.
Eskişehir'in her yeri bizim, sıkıntı yok.
Yaparız ya, güzel bir klip olur, Odunpazarı olur, Sazova olur, Eskişehir'de güzel yerler var.
Ya Eskişehir'de olsun da yeri mekanı çok önemli değil. Sonuçta burada doğduk, burada büyüyoruz, buradan kazanıyoruz. Buranın reklamlarını yapmak da bizim üzerimize vazife. İnşallah onu da yerine getireceğiz.
Şimdi Bülent abi gibi, Yusuf abi gibi abilerimiz, sanatçı abilerimiz, yeni gelen sanatçılara mı diyeyim artık, destekleri nasıl?
Valla benim üzerimde emekleri çok. Ben bunu açık ve net söylüyorum. Bülent abinin olsun, Yusuf abinin olsun. Onlardan şu anda hala bayrağı sallıyorlar ama inşallah onlardan aldığımız bayrağı biz de onlar gibi kaliteli bir şekilde taşıyabiliyorsak ne mutlu.
Şimdi biz daha önce sen yokken röportaj yaptık. Ben dedim ki eskiden olan imkanlarla şimdiki olan imkanlar arasında fark var. Onların zamanındaki ses sistemleri olsun, amfiler olsun, monitörler olsun o zaman yoktu. Şimdiki nesil daha şanslı.
Çok fazlasıyla. Artık her şey var.
Yani
Burada yoksa internette var, getirtiyoruz.
şu anki imkanlar onlarda olsaydı ne olurdu?
Yusuf abi imparator olurdu.
Değil mi şu an? <laughs> Şu an değil mi?
Ya zaten imparator da resmi imparator olurdu yani.
Şimdi var mı bugün İsa Başören düğündeyiz. Bir sahne falan olacak mı? Misafirliğe mi geldik?
Valla ben misafirliğe geldim.
Yemeğimi yerim giderim, takımı takarım giderim diyorsun.
Aynen öyle düşünüyoruz. Arada böyle sosyal aktiviteler de lazım.
Abicim.
Hep sahne, hep şarkı bir yere kadar.
Evet, yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Bir kere de misafir olalım, biz oturalım, biz yiyelim.
Aynen öyle. Sana da işlerinde kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Yapmış olduğun projelerde başarılar diliyorum.
Nasıl Can Küçük? Nasıl bilirsin?
Sen Küçük bizim çok eski kardeşimiz ya. Yani biz ondan memnunuz. O da bizden memnundur herhalde. Yani sevdiğim bir kardeşim. Başarılar dilerim. Yolu daima açık olsun.
Yusuf abi. Sen ne diyorsun abi?
Aynen Bülent'in dediği gibi şöyle diyebilirim, evlat diyebilirim. Neden? Babası da benim dostumdu. Şu anda da <clears throat> oğluyla dostluk. Çok başarılı, saygılı, sevgili, hürmetli, o baş tacı.
Abi zaten önemli olan saygı sevgi değil mi?
Benim gözümde abi en önemli olsa her şeyden önemli saygısı benim için yetiyor zaten.
Allah razı olsun.
Kayıt mı? Kayıt mı? Şimdi kına salonundayız. Direkt böyle kına salonuna girdik. Şu an konsept kırmızı mı? Pınar Hanım.
Kınalar yakacağız.
Kırmızı bir konsept. Daha demin beyazlardı. Şimdi kırmızıya döndüler. Sünnet annemiz beyaz.
Bak orada bir de bir şey var, gördün mü?
Ay bu ne kadar tatlı. Bundan çıkar mısın? Bak ne kadar tatlı. Bundan sonra başka bir kostüm var mı?
Bundan sonra var. Pasta çıkartacağız. Daha neler neler bekleyin.
Çok bekleyemiyoruz. Yani mumları yakalım.
Tamam.
Kapanışı mumlarla mı yapalım? Birisi bize çakmak versin.
Çakmak yok mu be? Lan bir çakmak. Gel. Birbirinden güzel 4 kız dans grubunda. Şu an mumlar yakılıyor. Kınaya çıkılıyor. Evet kızlar, dağıt dağıt verin, dağıt dağıt verin.
Tamam, buldum ben.
Ver. Şimdi klasik kına çıkışı oluyor. Kına çıkışlarında biliyorsunuz kına tepsisi tutulur. Kızlar, çocuklar sıraya dizilir. Sünnet kınası yapılır.
Geldim. Sünnet kınası yakacağız şimdi. Biraz daha farklı oluyor bu evlenme kınalarından. Böyle kınalı kuzum eşliğinde böyle küçük parmağına sünnet çocuğumuzun kına yakacağız.
Bir de askerde yakarlar.
Bir de askerde yakarlar. Onu neden yakarlar biliyor musun?
Bilmiyorum.
Eşine kurban olsun diye geline yakarlar. Bunu ki hiç kabul etmiyorum. Asla o niyetle yakmıyorum.
Feminist bir yaklaşım.
İki, sünnet çocuğumuza yakarlar kınayı. Vatana, millete, annesine, babasına kurban olsun.
Kurban olsun.
Askere yakarlar, o da vatana kurban olsun diye.
Cuando la tarde languidece renacen las sombras y en la quietud los cafetales vuelven a sentir esa triste canción de amor de la vieja molienda que en el letargo de la noche parece gemir.
Şimdi düğünün ortalarındayız. Biz bütün masaları gezdik.
Ne güzel.
İkramları sorduk, içecekleri sorduk, hizmeti sorduk.
Tamam.
Herkes gayet memnun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Müzisyen abilerimiz olsun, sanatçı abilerimiz olsun, sizi seven, sayan, düğün salonu işletmecileri hepsi buradaydı.
Evet, evet, evet. Özellikle onlara sorsaydınız düğün salonu işletmecileri nasıl bulmuş, beğenmişler mi?
Biz sorduk.
Sevgili abilerimiz, evet.
Özellikle Mehmet Nazar Boncuğu Mehmet'e sorduk.
Evet.
İsa bu işin kralı dedi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi çok güzel bir düğün oldu. Biz herkesle birebir röportaj yapmaya çalıştık.
Teşekkür ederim.
Burada herkes memnun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz zaten senin hep yanındayız.
Teşekkür ederim.
Şu an yediğimiz yemekten garsonların güler yüzüne, çekim yapan Fotoğrafçılarımız, foto imaj, müzisyenlerimiz, misafirler hepsi çok memnun.
Ne güzel. Ben de çok memnun oldum.
Allah çocuğunun düğününü de göstersin, evliliğini de göstersin.
Amin. Teşekkür ederim.
Bir de kızım var. Onun da inşallah düğünü olur.
İnşallah, evet. İnşallah.
Gündüzler Köyü'nden arkadaşların gelmiş.
Evet, aynen.
Kendileri de anlattı. İsa Candır dediler.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Aynen. <laughs>
Abicim Allah mutlu etsin. Yıl dönümünüz de kutlu olsun.
Amin.
Bir el sallayalım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.